Şu idari bölümün olduğu yer bir dönüm. 10.900 kaldı.
Burası mı?
Evet. Yani şurada
Ama şurada herhalde çevre düzenlemeleri falan mı var?
Başkanım şahıs arazisi de var, yeşil alan.
Yeşil Yeşil alan da var burada. Onun haricindeki iki dönüm yer de şuradaki yollar için ve otopark için kullanılacak.
Şu bizim 593 kilometre idaremiz teknoloji yapılacak gücümüz var. Bunu yapabiliriz.
Başkanım Fatsa'ya nefes aldıracak. Bu Ata Caddesi'ni de zaten Abdülkadir Başkanım da iyi biliyor.
Orayı da yapacağız zaten. Orayı da.
İlçemiz Sakarya Mahallesi Elekçi Deresi kenarında bulunan yaklaşık 11 dönümlük alanda daha önce planlanan kapalı pazar yerinin etüt çalışmalarına başlamak üzere Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Bülent Şişman'la bir araya geldik. Gerekli fizibilite çalışmalarını yaptık. İnşallah 2 ay gibi kısa bir süre içerisinde buranın harfiyatının tamamlayıp Büyükşehirimizde koordineli bir şekilde temelinin atıldığı, zemin işlemlerinin tamamlandığı bir noktaya getireceğiz. Fatsa'mızın en büyük sorunlarından bir tanesiydi kapalı pazar yeri ihtiyacı. Bugün bunun temellerinin atılıyor olması ilçemiz açısından büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Hilmi Güler başta olmak üzere ben emeği geçen herkese, Genel Sekreter Yardımcımız Bülent Şişman'a ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. İlçemize hayırlı olmasını diliyorum.
Bugün Fatsa Belediye Başkanımız İbrahim Ethem Kibar Bey ile birlikte şu anda yeni kurulacak olan pazar yerinin temellerinin atılması çalışması için bir araya geldik. Başkanımız Hilmi Güler Bey'in talimatıyla buraya en kısa zamanda bir pazar yerini kuracağız ve temellerini de atacağız. Yaklaşık olarak bir iki ay içerisinde burayı bitirmeyi bir hedefliyoruz. Kendimize de bir süre koyduk. En kısa zamanda bu pazar yerini hazırlayıp Başkanımıza, Ethem Başkanımızla beraber Fatsa halkının hizmetine sunmuş olacağız. Bundan da ayrıca bizlere de yardımcı olduğu için Ethem Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii en başta Hilmi Güler Başkanımıza bu projeye onay verdiği için ve hızlı bitirmesi talimatını verdiği için Hilmi Güler Başkanımıza da ayrıca teşekkür ederim.